Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bilgisayarlarla ilgili ilginç bilgilerden bahsedeceğim ve hemen videomu uzatmadan ilk bilgimi veriyorum. İnternet kafelerde bir internet sayfasında yanlışlıkla beni hatırla kısmına tıklayıp giriş yaptıysanız değiştirmek için araçlar, internet seçenekleri, tanımlama bilgisini sil tıklamanız gerekiyor arkadaşlar. Yoksa sizin oturmuş olduğunuz bir bilgisayarda daha sonra biri gelip sizin gizli bilgilerinizi, kişisel bilgilerinizi öğrenebilir, sizin oturumunuza devam edebilir. Her ay 6000'in üzerinde bilgisayar virüsü geliştirmekte arkadaşlar. Dünyada her ay 6000'in üzerinde bilgisayar virüsü ve bizler de bu virüslerden etkileniyoruz. 1964 yılında üretilen ilk bilgisayarın mouse'u ahşaptan yapılmıştı arkadaşlar. Ahşaptan, ağaçtan yapılan bir mouse. İnsanlar normalde bir dakikada 20 kez gözlerini kırparken bu rakam bilgisayar, tablet, cep telefonu kullanırken 7'ye kadar düşebilmekte arkadaşlar. İlk elektromekanik bilgisayar 1939 yılında icat edilmiş. Aşağıdaki resimde de görüyorsunuz büyüklüğünü. Günümüzde internet bağlanan yaklaşık 5 milyar cihaz vardır. Bunlar cep telefonu olabilir, tablet olabilir, bilgisayar olabilir. Yine birçok internete bağlanabilen bir cihaz olabilir. Nesnelerin interneti dediğimiz işte tam olarak bu. Her 6 web sitesinden 5'i pornografi içeriğe sahip arkadaşlar. Bizler bu tür içerikleri olabildiğince az tutmamız lazım. Gelecek nesillerimiz bu tür içeriklerle karşı karşıya gelmemesi gerekiyor. Her ay yaklaşık 1 milyon alan adı, yani internet sitesi açılıyor. Bir ay önce 1 milyonsa şimdi 2 milyon. Bir ay sonra 3 milyon olacak anlamına geliyor. Her ay 1 milyon internet web sitesi açılıyor arkadaşlar. 2021 yılı sonuna kadar Facebook kullanıcı sayısı Çin'in nüfusunun 2 katı olacağı düşünülüyor. İlk dijital bilgisayar ENIAC 168 metrekarelik bir alana sahip arkadaşlar. 168 metrekare alanı kafamızda canlandırmak istersek ortalama 2 tane 2+1 dairenin kapladığı alanı düşünebilirsiniz. 1979 yılında üretilen ilk sabit disk sadece 5 MB arkadaşlar. 5 MB dediğimiz alan bazen bir fotoğraf bile içerisine sığmayabilir. Sadece yazı dosyaları ya da küçük ses dosyaları içine sığabilir. Bilgisayarların yaklaşık %40'ı bilgisayar virüslerinden etkilenmiştir. Kullandığımız bilgisayarlar bir şekilde internete bağlandığı zaman diğer bilgisayarlardan, internet ortamından virüs bulaşır ve kullanılan bilgisayarların %40'ı bu tür virüslerden etkilenmiştir.
Gönderilen tüm e-postaların %90'ı spamdır. Genelde reklam içeriklidir arkadaşlar. Dünyada gönderilen e-postaların %10'u sadece bilerek, isteyerek istenilen kişiye istediği içerik gönderiliyor. 1980 yılında 1 GB kapasitesindeki bir sabit disk 250 kilogram ağırlığındaydı. Arkadaşlar 250 kilogram ağırlığında düşünün. 250 kilogram ağırlığını kaç tane insan taşıyabilir? Şu anda flash bellekler yaklaşık 1 terabayta kadar flash bellekler üretilebiliyor. Evet arkadaşlar, bu da çok önemli bir konu. Q klavye insanların daha yavaş yazması için geliştirilmiştir. Ya da bizim insanlarımızın, Türk insanlarının daha yavaş yazması için geliştirilmiştir diyebiliriz. Çünkü bizler aslında kullanmamız gereken klavye türü F klavyedir. Neden? Çünkü F klavye üzerindeki tuşların yerleşimi merkezden Türkçe'de ne kadar, hangi harfler ne kadar kullanılıyorsa merkezden başlayarak etrafa doğru yaygınlaştırılmıştır. Oysa Q klavyede bu tam tersi bir durumda. Çünkü Q klavye merkezde en çok İngilizce'de hangi harfler kullanılıyorsa onlar vardır. Etrafa doğru kullanılma sıklıklarına göre dağıtılmıştır. Bilgisayarda bir şeyler yazmaya başladığımızda nefes alışverişimiz bile değişir arkadaşlar. Normal bir iş yaparken, otururken, farklı nefes alışverişi yaparken bilgisayarda bir şeyler yazarken bile nefes alışverişimiz değişiyor. Metin belgesine 1 milyondan fazla harf yazabiliyoruz. Metin belgesi, yani küçük masa üstünde oluşturduğumuz küçük metin belgelerine 1 milyondan fazla harf. Bunun boyutu da yaklaşık 1.2 MB oluyor. Düşünebilir misiniz? 1.2 MB şu anda kullanılmayan disket sürücülerden daha küçük aslında. Disket sürücülerin içine 1 milyondan fazla harf sığabilir anlamına geliyor. C'de yani Windows'ta 9000'den fazla dosya, 3000'den fazla klasör bulunmakta. C dediğimiz yer neresi? İşletim sistemimizin kurulmuş olduğu harddisk bölümü. Metin belgesine ya da klasöre asla kon ismini veremeyiz arkadaşlar. İsterseniz deneyin, hata verecektir. Ekranımıza sıralı olarak 127'den fazla ikon sığdıramayız. İkondan kastımız ne? Bilgisayarımızda kurulu olan dosyaların, programların simgeleri. Bir klasörün isminin uzunluğu en fazla 204 harf olabilir arkadaşlar. 204 harften daha uzun bir klasör adı ya da dosya adı olamaz. Bir Paint'te çizdiğimiz resmin bazen boyutu 20 MB olabilir arkadaşlar. Evet, Paint deyince aklımıza çok basit bir resim düzenleme programı geliyor olabilir. Düzenlenen resimlerin birçoğu da belki küçük megabaytlar, kalitesiz megabaytlardan, kalitesiz çözünürlüklerde olabilir. Fakat iyi bir çalışmayla 20 megabayttan daha fazla bir hafızaya sahip olabilir bir resim.
Evet, videomuzu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz. Bizleri destekleyebilirsiniz.